Evet arkadaşlar, şu anda Siren Head iksirini içmek üzere.
Demais.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın 3, 2, 1. Aa, arkadaşlar kadının kafası Siren Head'e dönüştü.
Oha!
Oğlum ne oluyor? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben Serdar.
Arkadaşlar bugün kardeşim Serdar'la birlikte Siren Head ve Cartoon Cat'in iksirini içen kadının videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok çılgın bir video bizi bekliyor. Serdar, sen olsan bu iksiri içer miydin? Ve bu iksiri içmenin sonucunda Siren Head ve Cartoon Cat'e dönüşüyorsun.
Oha, ben asla içmem.
Gerçekten arkadaşlar çok tehlikeli bir video bizi bekliyor. Ve bu video sizlerden tamı tamına arkadaşlar gelsin Serdar.
5000 like.
Eğer ki 5000 like gelirse gerçekten biz çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden bu videoyu izleyen herkes, yani sen.
Eğer ki bu videoyu beğenirsen Burak Memiş ailesini çok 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 mutlu edersin.
Bana mı diyor lan bu? Hemen like atıyorum. <laughs> Eğer ki bu videoyu beğenirsen Burak Memiş ailesini çok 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 mutlu edersin.
Evet, çok
O yüzden herkes bir beğensin ya. Ve Instagram hesabım aşağıda çıktığı gibi Burak Memiş 1.
var eksi.
Instagram hesabımı takip eden herkesi geri takip edeceğim. Bakın bugüne özel bu videodan sonra bakacağım Instagram hesabıma. Beni takip eden herkesi geri takip edeceğim arkadaşlar. Ve kardeşim Serdar'ın YouTube kanalından şuradaki i kartına ulaşabilirsiniz. Aa, i kartında Serdar abinin kanalı var. Hemen abone olacağım. <laughs> Abone oldum bile, yaşasın. Serdar'a abone olan herkese abone olacağız değil mi Serdar?
İyi kalbim.
O yüzden herkes Serdar'a abone olsun arkadaşlar.
Evet, abone olun.
Hatta Serdar'ın videosuna da Burak Memiş'ten geldik yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve o zaman sazı beklemeden videomuza...
Videomuza geçelim.
Ha bu arada. Şunu söylemedim. Acaba fark etmişler midir diye belki düşündüm de. Ama söyleyeyim dedim. Saçlarımı kestirdim. Sizce arkadaşlar yeni saçlarım nasıl olmuş?
Üf, çok iyi.
Yorumlara bir yazın bakalım. Sence nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Sen benden iyidir. O zaman sazı beklemeden videomuza geçelim.
Videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar videomuza başladık. Oğlum ne oluyor kadına? Arkadaşlar bakın kadın şu an Siren Head'e dönüşüyor.
Oha!
Oha, Serdar gözlerini gördün mü?
Fala, Megas!
Oğlum o neydi lan?
Nesse vídeo nós vamos descobrir o que acontece com quem bebe a poção do Siren Head.
Oğlum kadının gözlerinden siren çıktı değil mi? O nasıl oldu öyle ya? Bak şu anda arkadaşlar kadının elinde Siren Head'in iksiri var.
Isso mesmo, eu vou beber a poção do Siren Head às 3 horas da manhã.
Bak görüyor musun Serdar? Siren Head'in iksiri.
Eu nem posso imaginar o que pode
Oha!
Şu anda kadın gerçekten çok korkuyormuş Serdar.
acontecer comigo, porque vocês sabem que o Siren Head, ele é enorme, com uma cabeça...
Korktuğunu ifade ediyor. Ve iksir gerçekten çok değişik görünüyor lan. Acaba ne olacak arkadaşlar?
Porque vai ser às 3 horas da manhã.
Gerçekten çok merak ediyorum. Oğlum kadın Siren Head'e dönüşünce acaba nasıl eski haline dönebilecek değil mi?
E o Siren Head, como vocês já sabem, ele tem um metal
Ay evet ya.
Bunları biliyor mu acaba? Çok korkunç olmaz mı lan?
alto-falantes enorme na cabeça.
Bakın arkadaşlar şu anda içmek için hazırlanıyor.
Eu não consigo imaginar. Eu vou beber essa poção.
Ah.
Vamos ver o que vai acontecer, no que vai dar.
Arkadaşlar bakın iksiri açtı. Ve şu anda içecek.
Vai acontecer comigo? Eu não sei.
Oğlum ya çok korkunç görünüyor lan.
Vamos ver.
Ama bir yandan da böyle şekerli bir içecek gibi
Abi.
Head.
gözüküyor.
Mas antes, eu quero
Harbiden ya, soda gibi.
İçesim geldi bir an. Her ne kadar Siren Head iksiri olduğunu bildiğim halde.
se eu vou ruim.
Bakalım ne olacak kadına.
Bak bak. Ay kötü kokuyormuş.
Nossa, é muito forte. Vocês não têm noção como é forte o cheiro, é muito forte.
Arkadaşlar çok kötü kokuyor falan diyor.
Eu não sei se eu vou conseguir, porque só o cheiro já tá demais.
Evet iç hadi. Bakalım nasıl Siren Head'e dönüşecek. Evet arkadaşlar şu anda Siren Head iksirini içmek üzere.
É muito ruim. Vamos guardar acontece.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın 3, 2, 1.
Ay içti lan harbiden.
Aa,
Nossa Senhora.
bir yudum aldı ama daha hepsini içmedi.
Não, não, não. É muito amargo, é pior que qualquer remédio que eu tenha tomado na vida.
Şu an bir şey oluyor mu kadına? Olmuyor.
É muito forte.
Evet, daha devam et.
E, por enquanto, eu não senti nada, tá? Mas o cheiro, gente, tá insuportável.
Ay nasıl içti lan harbiden?
Pera aí.
Bekliyorum, daha ufacık bir yudum aldı. Hepsini içecek şimdi. Evet arkadaşlar bakın Siren iksirini şu anda içiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Siren iksirini içti.
Çok kötü. Benim midem bulandı lan.
Oğlum acaba nasıl bir şey tadı? Bu arada ben de Siren iksiri içmiştim biliyor musun?
Evet.
Bizim iksir fena değildi ama kötüydü ya o da. Arkadaşlar bakın Siren Head'in iksirini tamamen içti. Lan nasıl içtin?
Eu tomei tudo.
Bu arada kadının dili kesik. İkiye bölünmüş.
Evet, niye öyle?
Gördün mü? Bazı insanlar da hastalık gibi bir şey, böyle doğuştan gelen bir şey.
Nada por enquanto.
Ama bazıları kendileri yapıyor şekil şukul olsun diye. Acaba bu nasıl yaptı bilmiyoruz.
Além do fedor, que isso aqui não é nem cheiro, é fedor muito forte.
Oğlum şu anda içti, bir şey olmadı.
É só isso que uma base, não azeda.
Bakın arkadaşlar Siren Head'in iksirini içti ama kadına hiçbir şey olmadı.
É tudo de ruim junto num só
Acaba iksir etkisini sonradan mı
Sonradan gösteriyor.
poção.
gösteriyor?
Olabilir.
Vocês não têm noção.
Bak şu anda hissiyatlarını falan anlatıyor böyle nasıl olduğunu falan.
Mas a princípio, eu não tô sentindo nada.
Ama ne olacak?
Vocês estão conseguindo ver alguma coisa em mim? Alguma transformação? Galera, tá mudando
Aa! Lan!
O ne lan?
demais o meu rosto. Eu tô com medo, eu não sei o que fazer.
Kadın yüzünde değişik şeyler çıkmaya başlamış. Oha! Arkadaşlar bakın yeşil yüzü gördün mü?
Ay.
Yüzü yeşilleşmeye başladı.
Gente, o que que é isso? O que tá acontecendo? Eu não sei mais o que tá...
Şu anda çok bir şey olmadı ama yüzünün rengi değişti. Aa!
Oha, ne oluyor lan kadına?
Karnının içinden sesler geliyor galiba. Ben söylemiyorum bunları diyor. Lan! Oğlum bak damarları çıktı iyice, gördün mü?
Ai, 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 galera, eu acho que eu tô me
Çok kötü.
Şuna bak.
transformando.
Oğlum çok kötü bir şey. Hayır.
Ai, galera, eu tô me transformando no Siren Head.
Aa! Arkadaşlar kadının kafası Siren Head'e dönüştü.
Oha.
Oğlum ne oluyor? Eyvah, at kafası gibi oldu değil mi?
Nasıl oldu lan? Evet.
Abi kadının kafası Siren Head'e dönüşüyor.
E agora? Como é que eu faço pra voltar ao normal?
Şuna bak.
Ai!
Yazık ya, gerçekten çok yazık.
Of.
Kadın bayıldı lan. Aa! Arkadaşlar bakın kadın tamamen Siren Head oldu. Bak tamamen Siren Head oldu.
Oha, nasıl oldu lan?
O meu rosto voltou ao normal.
Aa, bir dakika, nasıl kendine geldi?
Nasıl oldu o?
Quer dizer que a poção funcionou.
Arkadaşlar kadın bir anda kendine geldi. Eski haline döndü.
Ufa! Que maravilha!
Nasıl oldu lan bu?
Olha quem está me ligando, o Siren Head!
Aa, Siren Head mi arıyor kadını?
Galera, se vocês gostaram do vídeo, deixe muito, muito, muito like.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kadın böyle Siren Head iksirini içmiş oldu.
E o principal, se inscreva no canal para não perder mais nada.
Şimdi ise Cartoon Cat'in iksirini içecek. Hadi bu sefer onu izleyelim.
Então se inscreva agora.
Hadi gelin gidelim.
Beijo, beijo, beijo.
Gelin gidelim. Koş.
Tchau!
Hadi gidelim.
Oha.
Galera, olha pra mim.
Oha!
A minha
Lan.
O ne lan?
pele tá ficando escura. Eu estou extremamente arrependida.
Arkadaşlar kadın Cartoon Cat'e dönüşmeye başladı. Bak kulaklarını gördün mü?
Fala, megas!
O tip neydi öyle?
Vocês imaginam, mas eu vou Vou beber a misteriosa poção Cartoon Cat às 3 horas da manhã, onde eu comprei disseram,
Kulakları kocaman oldu. Arkadaşlar bakın şu anda kadının elinde gördüğünüz gibi Cartoon Cat'in iksiri var. Bak Cartoon Cat iksiri.
Cartoon Cat.
Gördün mü Serdar?
parte de você no Cartoon Cat.
Bakın arkadaşlar Cartoon Cat'in iksirini bir yerden bulmuş veya artık nasıl bulduysa bilmiyoruz.
Será? Eu criei coragem e vou beber a poção para mostrar pra vocês o que vai acontecer.
İksiri içecek. Acaba Cartoon Cat falan mı kapısına bıraktı? Bunları bilemeyiz arkadaşlar.
E quem é esse Cartoon Cat?
Bakın şu anda Cartoon Cat'in iksirini içecek.
Ele é um gato de desenho animado que tem dente de
En son Siren Head'in iksirini içtiğinde kendine gelmeyi başardı.
Evet.
humano, mão
Bakalım bu sefer başarabilecek mi?
Çok zorlu bir dönem.
humana, corpo dos.
Bak kadının diline bakar mısın Serdar?
Então agora eu vou beber a poção.
Dilinin tam ortası kesik gibi.
Mas antes disso, deixe muito like no vídeo. E se você não é inscrito ainda, se inscreva agora para não
Evet arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Beğenenler candır.
Evet.
perder mais nada no canal.
Cansınız ha.
Agora eu vou beber a poção, mas antes disso, vou cheirar, né?
Evet şu anda Cartoon Cat'in iksirini eline aldı.
Cheirada.
Ve kokladı.
Ai, Deus!
Kötü koktuğunu söyledi.
É muito forte. Nossa! Olha, é pior do que a outra poção que eu já bebi.
Hadi iç artık. Yapabilirsin bunu.
Mas criei
Hiç korkmuyor ya.
Vallahi helal olsun ya.
coragem, eu mesma vou tomar agora essa poção do tal do Cartoon Cat.
Cartoon Cat.
Cartoon Cat.
Nereli la bu?
Tranca e bora.
Cengiz. <laughs> Onun gibi konuşuyor değil mi? Bak bak içiyor şu anda Cartoon Cat'in iksirini. Bak hepsini tekte içiyordu. Yarım bıraktı. Aa şu an midesi bulanıyor. Burnunu kapatarak içiyor. Bak bak. Arkadaşlar Cartoon Cat'in iksirini şu anda içti.
İçti.
Acaba etkisini ne zaman gösterecek?
Meu Ai, tá me queimando tudo por dentro, tá queimando tudo por dentro.
Oğlum kadına ne oluyor?
Meu Deus. Ai, tá me dando muito calor, gente, tá me dando muito calor.
Oğlum ne oluyor lan kadına?
Terliyorum diyor herhalde.
Evet evet terliyor şu anda. Sıcak bastı kadını. Oğlum. Lan. Oğlum.
Ai, galera, eu sinto a metade do meu rosto queimar.
Aa. Arkadaşlar bakın yüzünün yarısı siyahlaşmaya başladı.
Vocês conseguem ver alguma alteração no meu rosto? Meu
Oha.
Cartoon Cat
corpo inteiro tá queimando
Çok kötü.
gibi simsiyah olacak.
demais. Agora o que que eu faço? Gente, olha quem tá me ligando.
Aa. Cartoon Cat kadını arıyor.
Cartoon Cat. O que ele quer? A essa hora.
Cartoon Cat kadını arıyor şu anda.
Eu vou atender. Eu vou atender, vou tentar de uma vez.
Gördün mü Serdar?
Oğlum çok kötü.
Cartoon Cat şu anda kadını arıyor.
Alô? Cartoon Cat? O que você quer comigo?
Eyvah.
Você bebeu toda a poção?
Lan.
Como assim? Como você sabe da poção?
O ses nereden geliyor?
Eu bebi. Com certeza, eu bebi toda.
Kadın diyor ki bunları ben söylemiyorum diyor. Herhalde kadının içinden geliyor o ses.
Você cometeu um grande erro.
Evet.
Por quê?
Bak yüzü siyah olmaya başladı.
O que que vai acontecer comigo?
Oğlum bu Cartoon Cat olacak mı acaba?
Você vai se transformar no Cartoon Cat.
Cartoon Cat.
E quanto tempo vai durar isso? Quanto tempo eu vou ficar transformada?
Oğlum ya.
Eu não sei.
Como você não sabe? E agora o que eu faço? Ai!
Oğlum kadına bak yazık lan lan.
Ai, galera!
Oha.
Essa coisa tá queimando no meu
Oha.
Oğlum.
rosto, tá demais, tá muito quente.
Çok kötü lan.
Eu tô me transformando de verdade, olha só.
Arkadaşlar Cartoon Cat olmak üzere kadın. Şu anda Cartoon Cat'e dönüşüyor.
Olha o meu rosto como tá ficando, e agora?
Yo. Abi ya sen niye içtin onu ya?
Que queimação!
Lan kulaklara bak Serdar.
Galera, olha pra mim! A minha pele tá ficando escura!
Oğlum çok kötü, bu nasıl bir şey?
Eyvah.
As minhas orelhas enormes, cheias de pelos.
Arkadaşlar bakın şu anda neredeyse cartoon cat olmak üzere.
Olha os meus dedos cheios de garras.
Hayır. Oha.
Tırnaklara
Ellerine
Eu estou me
bak.
bak.
transformando. Ai, tá queimando demais.
Patileri siyah olmuş.
Galera, eu estou extremamente arrependida.
Lan. Oğlum bu ne?
Ay baya kötü.
Arkadaşlar bakın dişleri falan da çıktı.
Tá saindo dente. Olha só esses pelos horrorosos.
Kadın tamamen cartoon cat olacak. Oha ellerine bak.
Eu não sei mais o que faço.
Yine bayıldı.
Eu não consigo.
Hayır.
Ele me pegou de vez.
Eu não sei o que faço pra voltar ao normal.
Oğlum ne oluyor?
Ele tomou conta de mim.
Arkadaşlar kadın şu anda kendine gelemedi. Lan ne oluyor? Aa dişlerine falan bak.
Ay. Oha! Abi! Oğlum bu ne?
Cartoon cat oldu.
Kadına ne oldu abi?
Aa, kadın kendine geldi.
Puxa, voltei ao normal.
Düzeldi lan.
Achei que eu nunca mais ia voltar ao normal. Foi muito assustador, galera.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Bu tarz videonun devamı için bu videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Gente, olha quem tá me ligando.
Kadın kendine geldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O Cartoon Cat.
Kendinize iyi bakın. Burak Memiş
Burak Memiş
De novo.
kalın ve bay bay.
ve bay bay.
Se vocês